ربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر وجعلت له مالا ممدودا. فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر. كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب وهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بها. Bundan önce Arapça okumuştum. Arapça grafiğini. Sonra Arapçadan sonra bir hafızlığa gitmek istedim. Hafızlığa geldim. Aslında 2 ayda bitirmek gibi bir hedefim yoktu ama hocamın bana verdiği özgüvenle ben hafızlığımı 2 ayda bitirmeyi düşündüm. Hedef aldım. Fethan mubina yağfir lekallahu ma taqaddama. Bundan dolayı Rabbime şükürler ediyorum. Bunda bana destek veren hocam Adem Vermez'e, yanında Arapça okuduğum hocalarıma, Nesim Demir hocalarıma buradan teşekkür ediyorum. وَمَا جَعَلْنَا أَصْحَابَ النَّارِ. Hedefim ülkemde bir Arapça altyapısı almaktı. Liseyi dışarıdan okuyorum, 12. sınıftayım. Hafızlığımı da ikmal ettim. Bundan sonra yurt dışında Ezher'de, Mısır Ezher'de orada Arapça okumak istiyorum. İnnehu tezkira femen şâ'e zekera.
7 senedir bu hizmeti yürütüyoruz, ifa ediyoruz. Bugüne kadar yaklaşık 150 tane hafız çıkardık kursumuzda. Bu hafızlarımız içerisinde çok kısa sürede bitiren, 4 ayda, 5 ayda, 6 ayda bitiren birçok hafızımız oldu. Bu Muhammed Keskin, Nafi Keskin öğrencimiz de 2 ayda bitirenlerdendir.
الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين.
Bundan dolayı biz çok mutluyuz. Bu süreçte gerçekten evet zorlu bir süreç, çok zorlu bir süreç geçirdik hepimiz beraber. O da gecesini gücünü gündüzüne katarak 2 ayda nasıl hafızlığı bitirebiliriz onun planlarını yaptık, sistemini oluşturduk. Hafızımız da büyük gayretiyle gerçekten de gecesini gündüzüne katarak bu işi 61 günde bitirmiş olduk. Yani 61 günde hıfzını tamamlayarak o da hafızlar kervanına katılmış oldu.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.